Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ronas. Bugün FIFA videosu çekiyorum. Galatasaray Al Nassr maçı, daha doğrusu Al Nassr Galatasaray maçı düzenlediğim turnuvada son on altı turu ilk maçı Galatasaray Al Nassr maçı, yani Al Nassr Galatasaray maçı. Şimdi Galatasaray formasını da seçtik ve
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real.
Al Nassr'ın efsane oyuncularının formaları şu anki Brozovic, Mane, Ronaldo
We have all the action for you live. Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
ve maç başladı Ronaldo'nun vuruşuyla.
I'm your match commentator Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and technical talk is Stuart Robson.
Şimdi Otavio,
And no question this ought to be a game that gets pulses racing.
şimdi
It's Al Nassr facing Galatasaray.
Garip, Garip,
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Brozovic, Laporte, Brozovic, ondan Telles, Garip, Otavio, Otavio,
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
The attack looks promising.
Otavio, Şut kaleci, kaleci Muslera, korner.
Good effort here. And a wonderful diving save to deny the opportunity.
Şimdi pasla kullanıldı.
Short corner taken.
Şimdi orta, kafa, kaleci Muslera.
Cross towards that far post. It's come off the keeper.
Şimdi Muslera aldı topu. Hemen başlatmadı Muslera.
They can keep possession now.
Şimdi Elias Jelert.
Well, how close was that to the opening goal? Al Nassr have started really brightly here and look a real threat every time they move forward.
Jelert. Jelert'ten Ziyech. Hakim Ziyech.
Yes, end-to-end stuff, but now they're forced to track back.
Ziyech. Ziyech'ten pas. Elias Jelert. Torreira. Torreira'dan Ziyech.
Ziyech.
Ziyech'ten Mertens.
Now with Mertens.
Ondan Kerem.
Torreira.
Torreira. Torreira'dan Elias Jelert.
Elias Jelert.
Jelert. Jelert.
Useful looking position, you've got to say.
Verdi. Ziyech. Şimdi Torreira. Lucas Torreira. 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 Torreira verdi.
And eyes for goal.
Şimdi Icardi ama kaleci Beto.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
Kaleci uçarak uzandı bu topa. Şimdi paslaşarak kullanacaklar sanırım.
And played short.
Evet. Torreira. Torreira, ondan Mertens.
Mertens. Delivered into the box.
Şimdi orta. Şut.
Crucial intervention just then amid impending danger.
Ama savunma karşılıyor. Şimdi Gareb. Gareb. El Nassr çıkıyor. Gareb. Gareb. Gareb'den pas.
Telles.
Telles.
The ball with Otavio.
Ondan Otavio. Otavio'dan bir daha Telles. Telles kaptırdı. Nelson. Nelson. Nelson'dan Ronaldo, özür dilerim, Ziyech.
Ziyech.
Well, it clearly was deflected, so it will be their throw-in.
Ziyech
Well, Galatasaray a bit wasteful in possession.
tacı kullandı ama şimdi hata geldi. Garip, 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 Garip'ten pas. Otavio.
Otavio.
Ondan Garip ama şimdi Garip, Garip, Garip'ten pas Telles, Telles, Telles.
Oh, that's an interesting pass. And trouble is brewing. Telles.
Yaptı ortayı kaleci Muslera.
Was snuffing out of the crossing.
Rahat. Şimdi Nelson, Nelson, Torreira, Kerem, Abdülkerim.
Torreira. Bardakci.
Şimdi Kerem, Kerem'den Derrick Köhn, Köln'den Barış, Barış Alper Yılmaz.
Kerem Demirbay. Yilmaz.
Barış gidiyor.
Plenty of players waiting in the middle.
Barış yaptı ortayı.
Well, good defending.
Ronaldo karşıladı.
Clattered out of there.
Ziyech, Torreira, Torreira, Ziyech, Bar Barış, Barış'tan Mertens, Mertens savunmadan dışarıya.
Ziyech. Yilmaz. Mertens. A chance now with the corner.
Mertens savunmadan dışarıya. Mertens savunmadan dışarıya. Korner. Şimdi korneri kullanacak Galatasaray. Dries Mertens'le. Mertens yaptı ortayı.
And over it comes.
Şimdi kafa dışarıya.
Oh, and heading it just over the top.
Kerem Demirbay. Şimdi Telles. Baskısı var Galatasaraylı oyuncuların.
Gharib.
Garip. Garip.
Alex Telles.
Şimdi Alex Telles kaptırdı.
Perfect tackle.
Bir daha Garip. Otavio. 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 Otavio'dan geriye Brozovic.
Brozovic.
Otavio bir daha.
Al-Khaibari.
Şimdi Man Mane.
Mane.
Sadio Mane. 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 Mane'den pas.
Al-Khanam.
El Ganam. El Ganam. Verdi.
Abdulelah Al-Amri.
El Amri.
It's with Laporte.
Laporte. Şimdi Otavio. Otavio. Otavio'dan El Amri.
Abdulelah Al-Amri.
El Amri'den Mane.
Sadio Mane now.
Şimdi Sadio Mane. Ama kaptırdı.
Oh, they have it again.
Barış. Barış. Tehlikeli geliyor Galatasaray. Barış.
And options in the centre.
Barış Alper Yılmaz yaptı. Ziyech kaleci.
And the electronic board showing one additional minute.
Bento.
Şimdi Elgalan ve ilk yarı bitti.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
İlk yarı bitti. İlk yarı beraberlikle sonuçlanıyor. Şimdi ikinci yarı başladı. Icardi'nin vuruşuyla.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Şimdi, şimdi Galatasaray'da top. Demir, Kerem Demirbay. Elias Jelert.
Jelert
Şimdi Ziyech. Ziyech, Ziyech. Ziyech'im şimdi Ziyech.
looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
Barış, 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 Barış. Şimdi Mertens, Mertens kaleci.
And that's a very good parry.
Vento.
Abdul Rahman Ghareeb.
Şimdi Otavio,
Now Brozovic.
Brozovic, Garep, Garep, Garep kaptırdı.
And it took a little nick before it went over the touchline.
Şimdi taç Galatasaray'ın.
So a throw in here.
Elias Jelert'ten iyi müdahaleydi bu arada. Torreira, Elias Jelert, Elias Jelert, Jelert'ten Ziyech, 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 Hakim Ziyech, Ziyech, Ziyech gidiyor.
Ziyech. Plenty of room in the wide area.
Hakim Ziyech ve faul yok.
Well, didn't go to plan in the end.
Şimdi Garep, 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 Garep'ten Otavio, Otavio, ondan Garep, Garep'ten Alex Telles, Garip.
Otavio. Well, we're into the final half hour. Gharib.
Bu arada birazdan oyuncu değişikliği olacak.
Abdullah Al-Khaibari.
El Kabari, Alex Telles.
Promising pass.
İki tarafta da. Şimdi, şimdi Jelert.
Galatasaray have it back now.
Jelert'ten Ziyech. Ziyech. Ondan pas.
Jelert.
Jelert. Icardi. Icardi.
Demirbay has it.
Kerem Demirbay. altmış beşinci dakika artık.
Köhn.
Köln.
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Faul. Sadio Mane sarı kart görüyor.
Booking to come, you would think. Well, the card is out, and it's yellow.
Yeah, it's clumsy and it's late.
Maçtaki ilk sarı kart.
Definitely a yellow card.
There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches.
Bu arada oyuncu değişikliği olacak. Seko Fofana giriyor. Abdullah El Kibari çıkıyor. Ve Galatasaray'da da Wilfried Zaha giriyor. Hakim Ziyech çıkıyor. Şimdi Kerem yap, ortasını yapacak. Kerem Demirbay'ın ortası.
And he whips it in.
Şimdi gelmiyor.
Taking care of business defensively here.
Şimdi Torreira. Kerem Demirbay.
Nelson.
Şimdi şimdi Zaha.
Zaha has it.
Zaha'nın şutu dışarıya.
Well, he's bound to be disappointed with himself. Not a great effort, Stuart.
Wilfried Zaha dışarıya gitti.
Well, the less said about that, the better. Not a good decision from him.
Mane. Teammates available.
Şimdi Mane. Mane etkili geliyor.
Otavio.
El Nasır. Otavio'dan Gareb. Gareb. Şimdi Otavio.
Otavio now.
Otavio'dan geriye.
Seko Fofana.
Fofana. Fofana. Fofana. Fofana'dan Otavio.
The ball with Otavio.
Ondan Gareb. Gareb kaptırdı.
Excellent defending.
Şimdi Dries Mertens. Mertens. Oradan pas. Barış. Barış. Icardi. Icardi ama kaptırdı. Brozovic.
And foul it is then.
Faul. Faul var. Şimdi Galatasaray kullanacak. Kerem Demirbay topun başında. Verdi. Torreira. Nelson. Nelson'dan Kerem.
Kerem Demirbay.
Şimdi Derek Köln. Köln geçti. Köln.
Teammates to play it to.
Köln. Yaptı ortayı. Kafa kaleci.
Shifting to the keeper.
Bento. Laporte. El Amri.
Abdulelah Al-Amri.
El Amri.
Brozovic.
Brozovic. El Amri. El Amri.
Well, the atmosphere is so tense inside this stadium, but can they find that moment of magic to win this game?
Bento. Laporte. Gareb.
The crowd certainly think so.
Şimdi Mane.
Just listen to them.
Mane.
Five minutes of the ninety still to go, and the teams cannot be separated.
El Amri. Otavio, Brozovic. El Amri.
Mane.
Mane.
Abdulelah Al-Amri.
Şimdi Brozovic. Bro, şimdi Laporte.
It's with Laporte.
Gareb.
Seko Fofana.
Fofana. Fofana.
Otavio.
Otavio. Otavio. Otavio geriye doğru gidiyor. Şimdi Bento.
And the keeper has it now.
Bento ileri doğru oynadı.
The ball with Otavio.
Şimdi Otavio.
What about the stoppage time situation?
Fofana.
Two minutes the word.
Şimdi pas. Ronaldo.
And the search goes on.
Şimdi Ronaldo, kaleci Muslera.
And time for the change now.
Ronaldo. Kaleci Muslera. Şimdi El Nasır köşe vuruşu kullanıyor.
Playing it in.
Orta. Şimdi Barış uzaklaştırdı ve maç bitiyor.
Got for the clearance. And with that, the ninety minutes have come to an end. An even contest.
İlk ma sıfır sıfır. Orada maçta hangi takım hangi takımın ilk kura çıkarsa onun evinde oluyor biliyorsunuz.
Away they go again.
Ve maç devam ediyor arkadaşlar.
The first period of extra time, and it's legitimate to ask to What extent mental strength will come into this?
Şimdi burada geri, şimdi Laporte, Sula, Fofana, Fo-, şimdi Yahya, Elganam,
Looking forward to it. Laporte. Ayman Yahya. Al-Ghanam. Well, a classic example of how to intercept.
şimdi Barış, Barış, Barış gidiyor.
Plenty of support.
Barış, Barış, Kaan Ayhan, Kaan Ayhan'dan Abdülkerim, Torreira, Elias Jelert, Jelert, Jelert.
Kaan Ayhan. Torreira. Elias Jelert. Getting the ball forward.
Şimdi Zaha, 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 Zaha'dan pas.
Sanchez.
Sanchez, Sanchez verdi.
Gives it a go.
Şut kaleci.
Good work to deny the opportunity.
Alex, ıı, kaleci Bento sanırım. Şimdi Barış Alper köşe vuruşunu kullanacak. Barış. Bu arada uzatmanın ilk yarısındayız hala. Uzatmaların ilk yarısı bitmek üzere. Şimdi sakin olmalarını söyledi Barış.
Over it comes.
Yaptı ortayı. Şimdi uzaklaştırıldı.
Cleared away comprehensively.
El, şimdi El Hasan kaptırıldı.
The high press is on, and that's a fantastic tackle.
Ama şimdi El, El Süleym. Ama Galatasaray taç kullanacak şimdi.
And over the touchline for what will be a Galatasaray throw.
Elias Jelert.
Wilfried Zaha.
Jelert'ten Zaha. Wilfried Zaha. Zaha. Şimdi Icardi. Zaha.
Return to Icardi.
Icardi. Icardi.
The chance to whip it in here.
Icardi. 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 Verdi.
Mertens.
Şimdi Zaha.
To Zaha.
Zaha. Zaha. Zaha vuramadı.
It's a tight challenge.
Şimdi yani nasıl geliyor diyecekken ilk yarısı bitti uzatmaların.
Half time in extra time, and still they are level. Well, underway again, the second period of extra time.
Uzatmaların ikinci yarısı başladı.
Who's going to prevail here?
Şimdi Barış. Barış'tan Sanchez.
Davinson Sanchez.
Sanchez. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan.
Lucas Torreira now.
Lucas Torreira. Torreira.
Well, that's how to beat your opponent.
Şimdi geriye Elias Jelert. Jelert verdi.
Dries Mertens.
Şimdi Zaha.
And a shot.
Zaha kaleci.
On the ball and the keeper.
Kaleci Bento. Korner.
Well, the two sides still locked together, and a set piece, a corner, can make all the difference.
Çok tehlikeli geldi Galatasaray. Kaleci Bento çıkarttı. Burada gördüğümüz gibi vurdu. Kaleci çıkarttı. Şimdi Mertens. Mertens yaptı ortayı.
Delivering it. Clearance needed to be better.
Şimdi şimdi taca mı çıkıyor? Davinson Sanchez engelledi. Mertens. Mertens yaptı ortayı.
Aiming for cross.
Kaleci Bento.
Well, it didn't really work the keeper when all was said and done.
Hemen başlatmadı oyunu, şimdi başlattı. Alex Telles. Telles'ten şimdi El Suhaim.
There are five minutes remaining in this, the second period of extra time.
Fofana. Fofana'dan Telles. Alex Telles. El Hasan.
Well, they couldn't keep hold of it.
Ay- Kaan Ayhan. Kaan'dan geriye Abdülkerim.
Abdülkerim Bardakçı.
Kaan.
Yilmaz.
Barış.
Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan. Zaha. Wilfried Zaha çalımlayamıyor. Torreira şimdi. Torreira'dan şimdi Sanchez.
Not a huge chunk of added time. One minute.
Sanchez. Sanchez'den araya.
Delightful pass.
Barış yaptı ortayı. Batshuayi kaleci.
It always had the potential to go the distance.
Ve penaltılara gidiyor. Ve şut kaleci.
And that is when you need your goalkeeper.
Kaleci kurtardı. Şimdi ve gol.
And it's gone in.
Galatasaray öne önde. Şimdi şut gol.
And the penalty converted here.
bir bir oldu. Penaltılarda eşitlik. Şut ve gol.
So lethal in front of goal.
Galatasaray yeniden öne geçti.
Composure is so important under these trying circumstances.
Fofana.
And straight down the middle.
Fofana ve gol. Şimdi Batshuayi geldi.
In it goes.
Batshuayi. El Ganam geliyor. El Ganam ve gol.
And confidently converted. And he steps up to take his penalty.
Şimdi geldi Barış, Barış.
Goalkeeper beaten from the spot.
Çok iyi bir penaltı Barış Alper'den.
So much on the line with regard to this penalty.
Şimdi atamazsa kazanan Galatasaray oluyor. El Süleym. El Süleym, kaleci Muslera. Kazanan Galatasaray oluyor.
Keeper's contribution.
Galatasaray son on altı turunu geçiyor.
Well, that's a top-class save.
Burada videomuzun sonuna geldik.
No wonder he's celebrating. That's a brilliant moment for him.
Ve bir sonraki videomuzu görmek istiyorsanız çekilişteki ikinci çıkan takımı bir önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Kanalımı ve kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşme, görüşmek üzere. İşte kaçırdığı penaltı El Nasır'ın.